Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel, e, yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım yepyeni kareleri beğenirsiniz. Sizler için e, Can Yaman'dan, Demet'ten hiçbir yerde görmediğiniz e, kareleri, yani Photoshop olan kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın karelerini çok beğeniyorlar ve Can Yaman'ın e, karelerini oldukça çok beğeniyorlar. Yani e, Demet Özdemir'le olan karesini beğeniyorlar. Çünkü Erkenci Kuş dizisinden bir araya gelen ikili İtalyalılar onların birlikteliklerini çok beğeniyor ve onların her zaman birlikte olmasını istiyorlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Videolarımı izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videom sizler için bilgilendirici ve hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. İyi seyirler.